Merhaba. Bugün fırında hamsi buğulama yapacağım. Malzemeler: dört adet patates, beş altı adet soğan, iki limon, beş diş sarımsak, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı pul biber, dört beş dal maydanoz, bir tatlı kaşığı da salçamız var. Patatesi halka halka çok ince olmayacak şekilde doğrayalım. Bu şekilde. Aynı şekilde soğanlarımızı da halka halka doğrayalım. Sarımsaklarımızı da doğrayalım minik minik. Limonu da halka halka doğrayalım. Yağlı kağıt serdiğimiz yuvarlak bir tepsiye soğanlarımızı dizelim. Patatesi dizelim. Sıra balıklarımıza geldi. Balıklarımızı da dizelim. Balıklarımızı dizdik. Şimdi sosumuza geçelim. Uygun bir kabın içine sıvı yağımızı alalım. Baharatlarımızı ekleyelim. Salçamızı da ekleyelim, karıştıralım. Hazırladığımız sosu balıkların üzerine dökelim. Üzerine de sıvı yağ gezdirelim. Sosu balığın her yerine yayalım. Üzerine dört beş dal maydanoz serpelim. Son olarak da limonlarımızı dizelim. Ve hamsimiz fırına girmeye hazır. Ben fansız ayarda otuz otuz beş dakika pişirdim. yüz seksen derece yeterli. Ama herkesin fırını farklı olduğu için kontrollü pişirin.
Hamsilerimiz pişti. İlk fırsatta deneyin derim. İnanın bu şekilde çok lezzetli oluyor. Herkese afiyet olsun. Abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.